Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizler için çok güzel bir integral sorusu seçtim. Soru 3D yayınlarından geliyor ve Kaan kardeşim gönderdi. Ona da buradan iyi akşamlar diyelim. Ve arkadaşlar sorumuza başlayalım. Aşağıda gerçek sayılarda tanımlı y eşittir fx fonksiyonunun türevi olan f üssü x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx fonksiyonunun maksimum değeri kaçtır? Öğretmenin yukarıda sorduğu soruyu çözerken y eşittir f üssü x fonksiyonunun grafiğini y eşittir fx olarak alan Özge cevabı E olarak işaretlemiş. Hata yapmasına rağmen soruyu doğru cevaplamıştır. Buna göre y eşittir fx'in sabit terimi kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın gerçekten ÖSYM tarzı çok hoş bir soru olmuş. Şimdi gelin soruyu ne yapmamız gerektiğini düşünelim. Özge ne yapmış arkadaşlar? Şu f üssü x'in grafiğini fx olarak almış. Bunu f olarak düşünmüş ve soruyu ona göre çözmüş. Ve sorunun cevabını 12 yapmış. Arkadaşlar ben eğer bunu f'in grafiği olarak düşünürsem bu maksimum noktasını nerede alır? Şuradaki tepe noktasında, yani eksi 1 ile 3'ün tam ortası olan 1'de alır değil mi? Yani şuradaki 1'deki değeri kaça gidiyormuş? 12'ye gidiyormuş. Burada böyle bir çıkarımda bulunmuş. Ama bunu yapabilmesi için tabii ki de şunun denklemini yazması gerekiyor. Arkadaşlar bu şu grafikte ama gerçekte de f üssü x'in grafiği olduğu için onun denklemini yazıyorum ben aslında. Yapalım. A çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3. Arkadaşlar burada ne yapmış? X gördüğü yere 1 yazmış. Onu da cevabı 12 bulduğu için 12 eşitlemiş. Yani 12 eşitlememiş de biz eşitleyeceğiz. Hemen yapalım. A çarpı 1 1 daha 2, 1'den 3 çıktı eksi 2. Bunu kaça eşitledik arkadaşlar? 12'ye eşitledik ve buradan A sayısını eksi 3 bulduk. O zaman A sayısı arkadaşlar eksi 3 ise f üssü x'in aslında denklemi şu şekildeymiş. Eksi 3 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3. Şimdi bunu ben ne yapacağım? Nerede kullanacağım? Şöyle yapalım arkadaşlar. Aslında biz bu f üssü x'i şurada tekrardan düzenleyelim. F üssü x eşittir. Ben bunu dağıtayım bir ilk önce. Eksi 3 çarpı x kare eksi 2x eksi 3 diye dağıtılır. Eksi 3'ü de dağıtırsam arkadaşlar f üssü x arkadaşlar ne geliyor bakınız ki? Eksi 3x kare artı 6x artı 9 geldi. F üssü x'in denklemini ben bu şekilde yazdım. Arkadaşlar y eşittir fx'in sabit terim. Yani f0'ı soruyor soru. O yüzden benim f fonksiyonuna yönelmem lazım. F fonksiyonu nasıl yönelirim? Bak ben f üssü x'in denklemini biliyorsam iki tarafında hop integralini aldığımda f'in denklemini bulurum. Aldım. F üssünü arkadaşlar integral aldığımda fx'e ulaştım. Sağ tarafın integralini alalım. Eksi x küp. 6x'in integrali arkadaşlar ne geliyor? 6x kare bölü 2'den artı 3x kare. 9'un integrali 9x. Bir de arkadaşlar sabit sayımız c geldi.
F0 soruyor arkadaşlar. F0 0 koyduğumda C sayısına eşit oluyor. Demek ki C sayısını bulmamız gerekiyor. Şimdiye kadarki yorumlamalarımızı yaptık. Buraya getirdi bizi. Şimdi nasıl bir yorumlama yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi düşünelim. Bakın. Bu fonksiyon grafiği f üssünün grafiği değil mi? F üssünün kökleri neler? F üssünün kökleri eksi 1 ile 3. Eksi 1 ile 3. Hemen bir tablo yapmak istersen. Bakın burada eksiden geliyor eksi 1'e kadar. Eksi artı eksi diyoruz. Daha sonra eksi olduğu için azalıyor, artıyor, azalıyor. Bakın burada bir minimum noktası var. Şurada da bir maksimum noktası var. Fx maksimum değerini arkadaşlar nerede alıyor? Fx maksimum değerini 3'te alıyor. Hatta o da kaça eşitmiş? 12'ye eşitmiş. O zaman şöyle bir şey der miyiz ki? F3 eşittir 12. Aynen öyle. Bakın F3 gerçekten maksimum değerini alıyor. Soruda da yukarıda sorduğum soruda da maksimum değeri 12'ymiş. Cevabı da bu doğru olduğunu burada söylemişti. O zaman gidelim şurada x gördüğümüz yere 3 yazıp 12'ye eşitleyelim. C'yi bulalım. Soruyu çözelim. 3'ün kübü 27 eksi 27. 3'ün karesi 9, 9 kere 3 artı 27. Artı 9 kere 3 27. Artı C. Arkadaşlar 12'ye eşit olmak zorunda. Bakın şunlar birbirini götürdü. Bunu buraya attım. C eşittir 12 eksi 27'den eksi 15 geldi. Zaten F0 soruyordu. O da C'ye eşit olduğu için arkadaşlar cevabımız Adana seçeneği geldi. Gerçekten harika bir soru arkadaşlar. Soru zor değil ama yorumlaması biraz zor olabilir diyorum ve herkese iyi hafta sonları diliyorum. Ve bu arada arkadaşlar bütün Galatasaraylılara da geçmiş olsun.